H D M I kabloyu bağlarsak bununla buraya attığım görüntüyü buradan yayına verip buraya çekebiliyorum. Biz buraya sekiz kanal girebiliyoruz. sekiz kanal da buraya girebiliyoruz. Toplam on altı kanalı aynı anda yönetebiliyoruz. on altı kanal demek on altı tane medya aracı demek. Kahve de iyiymiş ya. Burada öğrencilerimizle birlikte bütün aşamaların kurulması, sahanın hazırlanması, faaliyetlerin tamamının sürdürülmesi gibi alanlarda biz danışmanlık ediyoruz, tamamını öğrencilerimiz yapıyor. Biz burada yarışma sürecince dört gün ve öncesindeki bir dört günlük hazırlık süreci boyunca öğrencilerimize meslek lisesinde öğrettiklerimizi çok kapsamlı şekilde uygulamaları için imkan tanıyoruz. Ve görmüş olduğunuz bütün bu çalışmaları tamamen öğrencilerimiz hazırlıyor. Biz danışmanlar olarak, öğretmen olarak destek sunuyoruz. Öğrencilerimiz bu yarışma alanlarının e, kaba tabirle fiziksel hazırlığından arka plandaki yazılım hazırlıklarına kadar öğretmenlerinin desteğiyle çalışıyor. Kabloların döşenmesinden işte canlı yayın masasındaki resim seçicinin, teknik yönetmenin kurgulanmasına kadar. Yani bütün aşamalarda öğrencilerimiz en ön planda görev alıyor.
Aslında okulda gördüğümüz teorik dersleri uygulamalı bir şekilde burada uygulayabiliyoruz. Bu da çok güzel tabii bizim için. E, çünkü bir deneyim de katmış oluyor ve yaptığımız işte çok profesyonel bir iş olduğu için e, ilerideki sektör, ilerideki meslek hayatımızda bize artıları ol- e, olacak bir iş yapıyoruz. Yaklaşık üç yıldır Uluslararası MEB Robot Yarışması'nın e, canlı yayın ekibinin, ekibindeki e, rolümüzü üstleniyoruz okul olarak. Yaklaşık e, on tane kameramızın e, kurulumunu yaptık. Daha sonrasında Jimmy Jib dediğimiz, biz, e, Jimmy Jib dediğimiz aslında daha büyük yerlerde e, daha rahat bir şekilde kamera e, oynatabilmemize yarayan bir alet var. Onu kurduk.
Robotlarımıza elektrik çektik. Masalarımıza elektrik çektik. Yarışma alanına ve e, jürilerimize bunlara elektrik çektik. Üçlülerimiz olsun, elektriklerimiz olsun. Bir öğrenci olarak benim de burada katkı vermem benim için gurur verici.